Mehmet Tezkan, 31 Temmuz 2025, HalkTV.com.tr. CHP Terör Komisyonu'na katılsın mı, katılmasın mı? Partiler komisyonun adını koyma konusunda anlaşamadı. MHP Milli Birlik ve Kardeşlik diyor, CHP demokratik açılımı da kapsaması gerektiğini savunarak bu kavramın başlıkta yer almasını savunuyor. AKP Terörsüz Türkiye Komisyonu olmasında ısrar ediyor. DEM, Terörsüz Türkiye adıyla kurulacak komisyona şiddetle karşı çıkıyor. Komisyonun adı üzerine uzlaşma yok. Gerisini düşünün. Ben de bu sebeple meramımı anlatmak adına kolay yolu seçtim, Terör Komisyonu dedim. Tartışılan mesele şu, adı ne olursa olsun CHP bu komisyona katılsın mı, katılmasın mı? Şunu baştan söyleyeyim, gazeteci, yazar, yorumcu olarak bir partinin iç işlerine karışmak, şunu yapsın bunu yapsın demek haddim değil, mesleğin sınırlarını aşar. Günlük yazı yazanların görevi partilere akıl vermek değil, olan biteni yorumlamaktır. Fakat bu mesele CHP'nin sınırlarını aştı, muhalif kanatta derin yarıklar açtı. Kimi CHP komisyona katılsın diyor, kimi katılmaması için güçlü kampanya yapıyor. Mesele CHP'nin iç işinin ötesine geçtiği, toplumsallaştığı için ben de kendimi bu konuda kalem oynatmak zorunda hissettim. Tartışma ne? CHP adı belli olmayan komisyona üye versin mi, vermesin mi? Sosyal medyadaki kampanyaya bakarsanız vermesin diyenler çoğunlukta. Onların karşı çıkma gerekçeleri şu: Erdoğan yine katakulli yapacak, asıl niyetini, asıl amacını gizleyerek sahte niyet, sahte amaçla toplumun önüne çıkacak. CHP'de bu akışa alet olacak, figüranı olacak. O halde baştan reddetmeli, komisyona katılmamalı. Bunu söyleyenlerin AKP'nin katakulli uzmanı olduğu konusundaki tespitleri yersiz değil. 2010 anayasa değişikliği 12 Eylül darbesinden hesap soracağız havucuyla yapıldı. Fethullahçıların yargıyı ele geçirmesine neden oldu. Fethullahçı hakim, savcı, polis üçgeni memleketin anasını ağlattı. 2017'de memleket şirket gibi yönetilecek, bürokratik vesayetin belini kıracağız, yasama daha güçlü olacak, yürütme yasa teklifi bile veremeyecek diye propaganda yaptılar. Memleketin halini görüyorsunuz. Tek adam rejiminin getirdiği felaketi yaşıyoruz. İşsizlik, hayat pahalılığı görüp gördüğümüz en üst seviyede. Endişeli olanların, CHP'nin komisyona katılmamasını isteyenlerin argümanı bu. Gelelim öteki tarafın tezine. CHP'nin olmazsa olmaz şartı olan nispi çoğunlukla karar almayı Meclis Başkanı kabul ettiğine göre CHP masada olmalı. Koalisyona üye vermekten kaçınamaz. İki gündür yapılan açıklamaları titizlikle izliyorum. CHP lideri Özel de açık net ifade etti. Tarihi sorumluluğumuz masada olmayı gerektirir mealinde cümleler sarf etti. Tarafların yaklaşımı, tavrı özetle bu. Şimdi diyeceksiniz ki sen ne diyorsun?
Dün sabah Halk TV'de yaptığımız Neden Sonuç programında Seda Selek'in ısrarlı soruları üzerine söyledim. CHP komisyonda yer almalı, masaya oturmalı. Bu komisyon AKP-MHP komisyonu olduğu halde oturmalı. İktidarın planını boşa çıkarmak için. İnadına. Mehmet Tezkan.